Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ahzab suresinde Rabbimiz andolsun ki Allah Resulü'nde sizin için çok güzel örnekler var. Yani Müslümanlar için, ahiret gününe inananlar için, Allah Teala'yı çok zikredenler için Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'da çok güzel örnekler var. İşte alimlerimiz buyuruyor ki dört bin küsür sünneti var Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın. Yani dört bin küsür örnek. Bu örnekleri videolar halinde, seriler halinde sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Bugün biiznillah, Allah'ın izniyle dördüncü videomuzu yapıyoruz. Şimdi en son üçüncü videoda yüzüncü sünnette kalmıştık. Şimdi yüz birden devam edeceğiz. Şunu da hatırlatalım. Bu kitaptaki sünnetler birçok değişik kaynaklardan toplandığı için bazı sünnetler tekrar edilebilir. Bu sizi şaşırtmasın arkadaşlar. Onu da baştan belirtelim. Şimdi yüz birden devam edelim. yüz bir. Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam sebze yemeklerini severdi. yüz iki. Salatalığı taze hurma ve tuz ile yerdi. E, bu konu hakkında bir hadis-i şerif daha vardı. O aklımıza geliyor. Salatalığı hurma ile yemek e, zayıflamaya sebep oluyor arkadaşlar. Yani zayıflamaya yardımcı oluyor, bilginiz olsun. Sabahları aç karnına bir salatalık, bir yaş hurmayla birlikte yerseniz zayıflamanıza sebep olur. Böyle bir hadis-i şerif vardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da salatalığı taze hurma ve tuz ile yerdi. yüz üç. Şerbetler içinde en çok bal şerbetini severdi. E, bu konuda da yine başka hadis-i şerifler var. Şerbetler içinde en çok bal şerbetini severdi. Bal şerbeti karın ağrısı çekenler için birebir ilaç arkadaşlar. Karın ağrısı çekerseniz veya yakınınızda sevdiklerinizden birisi karın ağrısı çekerse mutlaka bal şerbeti içmesini önerin. Ee, ilk etapta sadaka versin. Hani hadis-i şerif var ya, sadaka ile hastalarınızı iyileştirin buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bir fakire sadaka versin ve karın ağrısı çeken kişiye de bal şerbeti içirsin. Biiznillah Teala Allah'ın izniyle aynı gün şifasını bulur. Böyle bir şey bizim başımıza gelmişti. Ailem yanımda konuşuyordu. Ben de kulak misafiri oldum. Dediler komşunun çocuğu hastalanmış. Şişman kilolu bir çocuktu. E, hastalanınca yemekten içmekten çek, kesilmiş ve dışarı oyun oynamaya bile çıkamıyor. Ben de dedim ki onlara, söylediniz mi bal şerbeti içirdiler mi dedim. E, yok söylemedik, aklımıza gelmedi dediler. Söyleyin bal şerbeti içirsinler dedim. Bir de bir fakire o çocuğun şifası için sadaka versinler. Allah'ın izniyle o çocuk iyileşir dedik. O kadar doktora gitmişler, o kadar hastanelere gitmişler. Çocuk günden güne eriyor, zayıflamış, bitmiş. Yemek yiyemiyor ve dışarı çıkıp oyun oynamıyor. Yatalak halde kalmış çocuk arkadaşlar. Bal şerbeti içirmişler, sadakayı vermişler. Aynı gün çocuk yemek yemeye başlamış ve çocuk şu an tekrar sağlığına kavuştu. Eski kilolarına tekrar kavuştu. Bizzat biz bunu canlı bir şekilde yaşadık. İşte bal şerbeti hadis-i şeriflerin dediğimiz gibi Peygamber Efendimiz Aleyhisselam sözlerinin mucizesi, mucizesi arkadaşlar.
yüz dört. Şakalaşır fakat şakasında da doğruyu söylerdi. Yani şaka ile de olsa yalan konuşmazdı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Mesela nasıl şaka yapardı? Ee, örneğin bir kadın geldi perde arkasından kocası hakkında bir şeyler söyledi. Senin kocan kimdi dedi Efendimiz Aleyhisselam. Kadın kocasının ismini söyledi. Efendimiz Aleyhisselam da latife yaptı, şaka yaptı. Kadına dedi ki, ha dedi, şu dedi gözünde beyaz olan adam mı dedi. Kadın hemen dedi hayır hayır benim kocamın gözleri sağlam dedi. Beyaz falan yok gözünde dedi. Efendimiz Aleyhisselam arka taraftan tebessüm etti. Dedi ki ey kadın dedi, gözünde beyaz olmayan insan var mı dedi. Yani herkesin gözünde gözümüzün akı var biliyorsunuz, beyaz kısmı. Efendimiz Aleyhisselam or- orayı kastederek böyle bir latife yaptı. Kadın da sandı ki o gözünün siyahlığının içerisinde bir beyaz leke var zannetti arkadaşlar. Yine buna benzer bir yaşlı kadın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a dedi ki ya Muhammed dedi, ben cennete gidecek miyim dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da döndü ona dedi ki yaşlılar cennete giremez buyurdu. Efendimiz Aleyhisselam bu defa kadın korktu, üzüldü. Efendimiz Aleyhisselam geri tebessüm etti. Dedi ki hayır hayır yaşlılar cennete giremez, sen gençleşip cennete gireceksin. Biliyorsunuz kadınlar on sekiz yaşlarında olacağı rivayet ediliyor cennette. Erkeklerin de otuz üç yaşında olacağı rivayet ediliyor cennette. Yani yaşlılar yok cennette arkadaşlar. Onu da Efendimiz Aleyhisselam o gerçek doğru, yani şaka yaparken bile doğru söylerdi. yüz beş. Tatlı ve güzel kokulu hediyeler geldiğinde geri çevirmezdi. yüz altı. Tatlının tadına bakar ve güzel kokulu çiçek veya gülü koklardı. yüz yedi. Tok karnına uyumamasını, uyunmamasını ve faydasız işlerin terk edilmesini söylerdi. yüz sekiz. Toplantı meclisinden dağılırken istiğfar ederdi. yüz sekiz. Turfanda bir meyve getirildiği zaman Allah'ım şu şehrimize de bize de bereket ver diye dua ederdi. yüz on. Tarayacağı vakitte saçını, kaşını, sakalını sağ taraftan taramaya başlardı. yüz on bir. Tarağı, makası, aynası, iğnesi daima yanında gezerdi. Bunları yanımızda taşımak sünnettir arkadaşlar. yüz on iki. Üzerine giydiği fistan, elbise, boydan elbise ayak topuk kemiğinin üstünde idi. Yani ayaklarımızın yanında olan topuk kemiği dediğimiz kemiklerin altına düşmezdi. Kısa giyerdi. Çok uzun giyinip yerlerde sürtünmesini istemezdi paçasının. Ee, bunu kibir alameti olarak sayardı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam arkadaşlar. yüz on üç. Vitir namazının birinci rekatında Sebbihisme Rabbikel A'la, ikinci rekatında Kafirun, üçüncü rekatında İhlas suresini okurdu. yüz on dört. Vitir namazını bitirip selam verdiği vakit üç defa ve üçüncüsünde sesini yükselterek Subhanel Melikül Kuddüs, yani üç defa diyor, vitir namazını bitirdi, selamladı. Şöyle iki defa sessiz diyor. Subhanel Melikül Kuddüs, Subhanel Melikül Kuddüs. Üçüncüyü Subhanel Melikül Kuddüs diyerek sesli bir şekilde tamamlardı. yüz on beş. Vaaz ve nasihatten sahabelerine bıkkınlık gelmesin diye hallerine bakıp ona göre vaazını düzenlerdi. Ya kısa tutardı ya uzun tutardı.
yüz on altı. Sol elinde üzüm salkımını tutar, sağ eliyle üzüm tanelerini yerdi. Karpuzu da çok severdi. Üzüm tanelerini yerken başka bir hadis-i şerifte arkadaşlar sol eliyle salkımı tutar, sağ eliyle de ikişer ikişer yerdi üzümü. Sünnettir ikişer ikişer yemek üzümü. yüz on yedi. Sefer esnasında gece karanlığı, karan, e, konakladığı vakit sağ tarafına yaslanır. Eğer sabaha az bir zaman kala konaklarsa dirseğini dikip başını avucunda olduğu halde yaslanırdı. Yani şöyle gösterelim. Şimdi sabah namazı yakınsa derin bir uykuya dalmamak için tamamen yaslanmıyor. Dirseğiyle, koluyla yaslanmıyor. Dirseğini dik tutuyor. Avucunun içine başını koyuyor bu şekilde. Uyukladığı zaman başı düşünce uyanıyor. Yani tam derin uykuya dalmamak için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu şekilde yaslanarak sağ dirseğine dayanırdı. Sabah namazı yakınsa sefer esnasında konakladığı yerlerde. yüz on sekiz. Sabah namazını kılınca orada güneş iyice doğunu, doğup aydınlanıncaya kadar bağdaş kurup otururdu. Yani işrakı beklerdi. yüz on dokuz. Seferden döndükleri vakit mescide gider, iki rekat tahiyyetül mescid namazı kılar, sonra evine giderdi. İki rekat namaz kılar. Bu mescid selam namazı. Mescidi selamlama namazı seferden döndüğü zaman sonra daha sonra evine giderdi ki normal zamanlarda da mescide ilk girildiği anda mutlaka iki rekat sünnet olarak tahiyyetül mescid, yani mescid selamlama namazı kılınması gerekiyor arkadaşlar. Bir cuma namaz, cuma günü Efendimiz Aleyhisselam e, kürsüde sohbet verirken sahabeden birisi geldi, geç kalmış. Cuma namazı sohbete geç kalmış, namaza değil, namaz daha başlamamış. Sohbet veriliyor. Geldi orada kalabalığın arasında hemen oturdu. Efendimiz Aleyhisselam sohbeti kesti. O sahabeye dedi ki tahiyyetül mescid namazını kılsan daha iyi olurdu buyurdu Efendimiz Aleyhisselam. Yani iki rekat selamlama mescidi, e, mescidi selamlama namazı kılıp otursan daha iyi olurdu. O da kalktı, iki rekat namazı kılıp tekrar oturdu. Sahabe böyle yapardı. Mescide ilk girdikleri zaman hemen ilk işleri iki rekat namaz kılıp sonra oturmaktı. Sonra namazı, ezanı beklerlerdi. Kera, kerahat vakitlerinde olmuyor tabi, biliyorsunuz arkadaşlar. Yani akşama kırk beş dakika kala civarı, yarım saat kala civarı, yazın kırk beş dakika, kışın yarım saatler civarında e, akşam namazına gittiğiniz zaman mesela on dakika var, beş dakika varsa akşam namazına kerahat saati olduğu için o, o zaman nafile namaz kılınmaz kerahat saatlerinde. Öğlen namazı için de aynı şey geçerli. Öğlen cuma hariç, cuma günleri kerahat yoktur. E, Cuma'nın dışında öğlen namazına yine aynen yarım saat kala, yazın kırk beş dakika kala mesafede gittiğiniz zaman selamlama namazı, nafile namaz kılamazsınız. yüz yirmi. Ramazan'ın sonraki günlerinde, yani son on günlerinde ibadet için çok gayret sarf ederdi. Kadir gecesini aramak için. yüz yirmi bir. Ramazan bayramına, bayram namazını girmeden önce birkaç hurma yerdi. Gitmeden önce, bayram namazına gitmeden önce Efendimiz Aleyhisselam bir ay Ramazan orucu bitmiş.
Mesela bize çocukken yanlış öğretmişler. Derlerdi ki hiçbir şey yemeden gidin camiye, camiden gelince orucunuzu açın. Hani o gün bayram günü aslında oruç tutulmaz ama oruçmuş gibi derdi büyükler. O da yanlışmış. Sünnette olan neymiş? Sabahlar Efendimiz Aleyhisselam namaza gitmeden önce birkaç hurma yiyip namaza giderdi. Veya birkaç siz evinizde ne varsa zeytin, en azından bir lokma bir şey alıp gidin sünnet niyetiyle arkadaşlar. Bayram namazı öncesinde. yüz yirmi iki. Post üzerinde namaz kılmayı severdi. yüz yirmi üç. Parmaklarını temizlemeden elini mendil ile silmezdi. yüz yirmi dört. Perşembe günleri sefere çıkmayı severdi. Otobüs bileti, uçak bileti, bir yere gideceksiniz. Kendi aracınızla yolculuğa çıkacaksınız. Hani çok zaruri olmadıkça, eğer mümkünse kendiniz belirleyecekseniz o günü Perşembeyi belirleyin. Perşembe günü yolculuğa çıkmayı tercih edin. Sünnet olan Perşembe günü yolculuğa çıkmaktır. yüz yirmi dört. Perşembe günü yolculuğa çıkmak. yüz yirmi beş. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hapşırdığında elini veya elbisesini ağzına koyar, sesini gizler veya hapşırmayı içinden yapardı. yüz yirmi altı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam konuşurken avuçlarını bir araya getirir ve sağ elinin ayasını sol baş parmağının iç tarafına vururdu. Şöyle gösterelim onu da arkadaşlar. Yani konuşurken Efendimiz Aleyhisselam böyle yaparak konuşuyor. Bir konu anlatıyor, böyle yapıyor, böyle anlatıyor. Ellerini şöyle yapıyor. Bazen de böyle konuşurken sağ avucun içini sol baş parmağının içine, sağ avucun ayası dediği yer avuç içi, sol baş parmağının içine vururdu konuşurken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. yüz yirmi yedi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yapmacık hareket etmez, göz boyamaya ve gösteriş yapmaya çalışmazdı. yüz yirmi sekiz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir insanın tabi olan yüz ifadeleri neyse Peygamberimizin içinden geçirdikleri ve de aynı şekilde yüzünde yaşanırdı. Hiçbir yapmacık hareket onda göremezdiniz. Tamamen doğaldı. yüz yirmi dokuz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kızdığında yüzünü başka tarafa çevirirdi. Mesela karşıdakine öfkelendi, kızdı, böyle yapardı. Yüzünü çevirirdi ondan kızdığı zaman. Öfkesini böyle belli ederdi. yüz otuz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sevindiğinde gözlerini indirirdi. yüz otuz bir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir şeye işaret ettiğinde elinin tamamıyla işaret ederdi. Mesela şöyle değil de şu, şu şekilde. Elinin tamamıyla gösterirdi. Parmağıyla işaret etmezdi. yüz otuz iki. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dili kötülükte korumak gerektiğini anlatırken diliyle elini tutarak gösterirdi. Şu dil var ya, şu dil derdi, o dilden kendinizi koruyun derdi. yüz otuz üç. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam takvanın yerinin kalp olduğunu söylerken de eliyle sol göğsünü işaret ederdi. Takvanın yeri kalptir diyerek böyle işaret ederdi. yüz otuz beş. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir defasında abdest alırken abdest suyunu ağzına alıp yanındaki çocuğun yüzüne püskürttü.
Yine bir hadis-i şerif hatırlıyoruz. O çocuk büyüdü, ileride sahabe oldu. Daha sonra kendisi naklediyor. İsmi aklımda değil şimdi mübareğin. Ben çocuktum. Allah Resulüne abdest suyunu döküyordum. Abdest alırken ibrikten su döküyordum. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ı da izliyor hayretle. Allah'ın Resulü, peygamber, Allah'ın elçisine abdest suyu döküyor çocuk. Şaşkınlıkla da Efendimiz Aleyhisselam izliyor. Efendimiz Aleyhisselam da benim bu hayranla bakışımı gördü. Dikkatli bakışımı gördü. Ağzına su aldı, ağzını çalkalayacaktı. Su ağzındaydı. Ağzındaki suyu benim üzerime doğru püskürttü. Ben de geri geri kaçtım. Vallahi diyor, o günden sonra Allah Resulüne aşık oldum diyor. O kadar sevdim ki onu diyor. O sevgisi hiç içimden gitmiyor. Yani o gün o yaptığı şakayla beni kendisine bağladı. O gün çok sevdim onu diyor. O çocuk kalbiyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o şakasından çok etkileniyor ve onu çok seviyor. İşte bu e, sünnette de o hadis naklediliyor arkadaşlar. yüz otuz altı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gülüşü tebessüm şeklindeydi. Bazen azı dişleri görükecek şekilde de gülerdi. yüz otuz yedi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çocuklara karşı insanların en çok şaka yapanıydı. yüz otuz sekiz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanlar içinde hanımlarına en çok şaka yapan kimseydi. yüz otuz dokuz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam daha çok çocuklara, hanımlara, fakir fukara zümresine ve çevresinde sevgi bekleyenlere şaka yapardı. yüz kırk. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şaka yaparken bile sadece hakkı söylerdi. yüz kırk bir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yürürken sert adımlarla yürürdü. Ardından gelen kimse kendisine kolay kolay yetişemezdi. Hafif öne eğilir gibi yürür. Arkasından seslenildiğinde sadece boynunu çevirmez, bütün vücuduyla o kişiyi muhatap alır, değer verir ve ona doğru dönerdi. yüz kırk iki. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ihtiyaç olmadıkça konuşmaz, bazen uzun süre suskun dururdu. yüz kırk üç. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam uzaktan gelen e, sevdiği insanları veya çok yakın akrabalarını kucaklar, bazen de öper ve bağrına basardı. Şimdi bu kucaklama sünnettir diyorlar. Adam sabah akşam günde beş vakit namazda karşılaştığı adamla sünnet diye sürekli sarılıyor. Durmadan birbirlerine sarılıyorlar. Öyle değil arkadaşlar. Tokalaşma sünnettir. Sürekli tokalaşırsın. Eyvallah, ama sarılma uzaktan biri geldiği zaman, uzun zaman birini göremediğin zaman, hasret kaldığın zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle durumlarda e, normal tokalatma, tokalaşmanın dışında bir de sarılırdı. Yoksa her gördüğü arkadaşına, her yolda gördüğüne sürekli sabah akşam sarılmazdı. Bugün günümüzde öyle anlayan insanlar var. Sürekli sarılıyorlar. Onlar da mesela bu sünneti daha doğru uygulamaları gerekiyor arkadaşlar. yüz kırk dört. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bazen çocukları devesine bindirerek gezdirir, onlara nasihat eder, onların saçını okşar, onlara şaka yapardı.
Çocuklarla çok zaman geçirmeyi severdi Efendimiz Aleyhisselam. yüz kırk beş Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam torunu Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ı kucaklayarak öperdi. yüz kırk altı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam biriyle konuştuğu zaman onun yüzüne bakar, elini tutmuşsa onu bırakmadıkça, karşıdaki insan bırakmadıkça bırakmazdı. Karşısındaki de yüzünü başka tarafa çevirmedikçe Efendimiz Aleyhisselam asla yüzünü başka tarafa çevirmezdi. İnsanlara bu kadar değer verirdi. Ya şimdi adam bakıyor, zengin biri selam verirse koşarak yanına gidiyor. Tamamen dönüyor yüzünü, onunla konuşuyor. Hatta konuşmasını uzatmak istiyor. Ve gariban fakir birisi selam verdiği zaman, ki maalesef günümüzde bu yapılıyor. Adam başıyla, ucuyla, başın ucuyla, eliyle hiç dönmeden yoluna devam ediyor. Hiç durmuyor bile adam. Durmadan selamını alarak öyle e, geçiştirerek yoluna devam ediyor. Bu peygamber ahlakı değil arkadaşlar. Peygamber ahlakı mutlaka dediğimiz gibi karşıdaki insanlara kim olursa olsun değer vererek ona yönelmek ve onunla konuşmak. Ha çok acil, gerçekten o kadar dönemeyecek kadar işim vardır. Olur ya, insanlık hali, bazı acil işlerimiz olabiliyor. O müstesna, o ayrı bir şey ama normal şartlarda birkaç saniye, üç beş saniye birine yönelip selam verecek kadar zamanımız olması gerekiyor arkadaşlar. yüz kırk sekiz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yüzünden tebessüm eksik olmazdı. yüz kırk dokuz Ev işlerinde eşine yardımcı olur, kendi işini kendi yapar, elbisesini yamasını da kendisi yapardı. Şimdi o yüz kırk dokuz dedik ama o zamanki şartlarda kadınların da işinin ağırlığını düşünün. Şimdi her şey çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, her şey makine yapıyor. O zamanki şartlarda kış şartlarında derede çamaşır yıkıyorlar arkadaşlar. Çoluk çocuk var. Çocukların bezleriyle ilgileniyorlar. Bir taraftan ahırdaki hayvanlarıyla ilgileniyorlar. Süt sağıyorlar, peynir yapıyorlar, yoğurt yapıyorlar, ekmek yapıyorlar, hamur yoğuruyorlar. O kadar işin arasında Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da kendi yamasını kendi yapıyordu. Ev işlerine yardımcı oluyordu. Bu şekilde düşünün. Yoksa bugün bu, bu rahatlıkta, bu şartlarda şimdi yani adam işten gelmiş, yorgun, argın, o kadar yorulmuş. Hanımı da rahat bir şekilde evinde otururken adam gelip bir de kendi işini kendi yapmaya çalıştığı zaman bu adama zulüm olur. Onu da buradan belirtmiş olalım. Yani bu sünnetleri de e, anlamak, o zamanki şartlara göre anlamak daha iyi olur arkadaşlar. yüz elli. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisine kötülük yapan düşmanlarını bile sükunetle dinlerdi. Konuşma sırası kendine geldiğinde müsaade alarak konuşurdu. yüz elli bir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam saç ve sakalının bakımından son derece saç ve sakalın bakımına dikkat ederdi. yüz elli iki. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kızı Hazreti Fatma'yı alnından öperdi. Genelde çocukları, kızını alnından öperdi. Onun yatağına otururdu bazen. yüz elli üç. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yerine göre de Konuşması sırasını, e, konuşması sırasında geçen önemli cümleleri üçer defa tekrarlardı. Yani bir konuyu anlatırken o konuyu üç defa önemli olduğu için, insanların daha iyi anlaması için üç defa tekrar ederdi ki biz de videolarımızda bu sünnete çok dikkat etmeye çalışıyoruz. Çok önemli konulardan bahsediyoruz. Bazen konuları tekrar, tekrarladığımız zaman arkadaşlar bazı insanlar diyor çok tekrar oluyor ama o sünnettir, önemli konudur. Bir şeyi üç tekrarlıyorsak üç defa mutlaka onun insanlar tarafından iyi anlaşılmasını istiyoruzdur arkadaşlar. yüz elli beş Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bir şey istenildi mi asla yok demezdi. O insanların en cömertiydi. yüz elli altı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sağ elini yemek yerken ve içerken bir şey alıp verirken kullanırdı. Sol elini ise bunun dışındaki kalan yerlerde kullanırdı. yüz elli yedi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yürürken ayaklarını sürmeden adımlarını atarken yerden sertçe kaldırırdı. yüz elli sekiz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hareket halindeyken sağa sola sallanmazlar. İnişli yokuşlu engebeli bir arazide yürür gibi hafifçe öne eğilerek yürürlerdi. yüz elli dokuz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dimdik durup göğüslerini e, kabartarak yürümezdi. Koşar adımlarla yürürcesine hızlı da yürümezdi. Bu şekilde bir yürüme tarzı yoktu. yüz altmış Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sabah namazını kıldırdıktan sonra güneş iyice doğuncaya kadar bağdaş kurarak otururlardı. yüz altmışta kalalım arkadaşlar.